Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar 31.000 kupa olan bir arkadaşımla vs atacağız arkadaşlar. Evet, hemen arkadaşlar başlayalım. İlk olarak Bibi ile oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu arada ben 2-3 gün önce arkadaşlar bir video atmıştım 50 aboneye özel diye. Arkadaşlar o video telif yiyeceğinden dolayı videoyu sileceğim arkadaşlar. Bence hemen izleyin. Silmeden önce arkadaşlar. Evet. Top onda arkadaşlar. Gol yememem gerekiyor arkadaşlar ya. Ama her türlü arkadaşlar yenecektir. Ama ben yine de yenilmemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk olarak 3 el vs atacağız. Şimdi arkadaşlar ilk Bibi atıyoruz. Ondan sonra başka karakterler atarız arkadaşlar. Evet, topu aldım arkadaşlar. Öldürdüm sonunda. Ve atabileceğim gol. Ve haydi be arkadaşlar ya, ucuyla atamadım. Ya öldürdü ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya, gol atacak. Hemen şu çubuk dolsun. Evet, çubuk doldu. Şöyle bir itelim. Hayır, itemedik ya. O arkadaşlar güzel hareket yaptı ya. Bir şey diyemem arkadaşlar gerçekten. Çocuk iyi oynuyor. 21.000, 31.000 kupa arkadaşlar. Benden 10.000 fazla. Hayır. Ya atamaz değil mi? Hayır, attı. Arkadaşlar ya, Bibi'yi kaybetmiş olduk arkadaşlar. Böylece 1-0 öne geçti. Bu arada o Bibi'yi 1000 kupa yaptı arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar Mortis vs'si atacağız. Şimdi arkadaşlar hemen o da hazır versin. Biz de verelim. Ama önce bir harita seçeyim. Bu mu olmaz. Daha doğrusu arkadaşlar önereyim çünkü o başkan. Evet arkadaşlar, hadi şimdi hazır verdik. Ve arkadaşlar maç başladı. Bu sefer yeneceğim arkadaşlar. En sevdiğim karakter Mortis. Yenilmek istemiyorum bunda. Şöyle ya üf. Arkadaşlar ya gerçekten. Mortis tamamen arkadaşlar şans için ya. Yani topu ilk alan kazanıyor yani. Çünkü kalenin önüne gidene kadar öldürmüş oluyor. Aa, atamadı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çubukta olması lazım ya. Sarmal yılan da olsa hemen. Arkadaşlar topu aldım, gidiyorum. Atabildim mi? Evet arkadaşlar, 1-0 öne geçtik. İnşallah arkadaşlar ikinci golü de ben atacağım. Az önce bana saldı ama ben maçı vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal yine aynısını yapacak. Ben saldırdığımda hemen o da gelip topu alacak. Ben bu sefer topu alacağım arkadaşlar. İlerliyorum. Öldüremezsin değil mi? Evet arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar yok, öldüremedim. Atamadım da gol ya.
Bir şey olmaz arkadaşlar ama bu sefer salmaz arkadaşlar yani. Aslında gelseydi gol atardı ya. Tamam arkadaşlar, yok. Aa, attı ya. Arkadaşlar bir an dedim atamayacak. Attı. Evet. Bu sefer arkadaşlar hemen top alıp gideceğim. Oha. Gerçekten oha ya. Hemen 2 dakikada öldürdü. Durum şu an 1-1. Gol yememem lazım. Ve yok, attı arkadaşlar. Kurtaracak. Yani daha kurtaramayız. Arkadaşlar bu arada güzel de trick shotlar yiyoruz gerçekten. Bu sefer ne atalım arkadaşlar ya? Map önereyim. Hangi karakter olsa? Brock girelim ya. Ama arkadaşlar bakın bu sefer yeneceğim. Yani bunun arkadaşlar artık kaçarı tutarı yok. Yenilsem bile 2-1 yenileyim arkadaşlar. 3-0 yenilmek istemiyorum. Hadi hemen arkadaşlar o da hazır versin. Verdi. Hemen arkadaşlar maça başlayalım ve bu sefer yeneceğim arkadaşlar. Yeter. İki maç kaybettik. Yeter arkadaşlar. Hiç vuramıyoruz ki arkadaşlar ya. Bir tane en başta vurdum. O kadar arkadaşlar. O ikiyi de vurduk. O daha hiç vuramadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir ya da iki, bir tane vursam arkadaşlar sanırım ultiyi dolduracağım. Doldursam iyi olur. Evet arkadaşlar ya bir tane daha vurmam gerekiyor. Daha hiç aksesuar harcamadım arkadaşlar. O da harcamadı. Ve ultiyi doldurduk. Hadi atalım. Ya arkadaşlar full boşa attık. Ama arkadaşlar golümüzü attık. Aa, atamadık arkadaşlar ya. Direkten sekti ya. Ucuyla atamadım arkadaşlar. Bir şey olmaz arkadaşlar. Eğer doğru yanında gelirse hemen ulti atarım. Ay aksar ve tamam arkadaşlar hemen öldürdük 2 dakikada. Evet. Bu sefer arkadaşlar atacağım. İkinci aksesuarımızı da kullandık. Şöyle arkadaşlar biz de bir tane güzel bir gol atalım yani. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ulti doldurmam gerekiyor. Bir tane daha vursam doluyor. Evet, o da arkadaşlar ultisini boş harcadı. Hayır, yemeyeceğim. Hadi. Ya arkadaşlar mermim yoktu ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu sefer ama ben atacağım. Daha yemeyeceğim o son golü. Aa, nerede ya? Arkadaşlar. Sanırım interneti kastı. Orada pusuyor, orada kaldı. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bay bay.